İbrahim bin Ethem tacı tahtı terk eder. Seneler sonra seyr-i sülûkunu tamamladıktan sonra Belh kentine yeniden gelir. Kendi yaptırdığı camide yatsı namazı kılar. Dışarıda sulu bir kar yağmaktadır. Yağmurla karışık. Ama havada çok soğuktur. Şurada kıvrılayım da sabah olunca giderim diye düşünür. Düşünür ama müezzin efendi gelir, camide onun saklandığı yere de bakar, çıkarır. Ne yapıyorsun der. Müsaade et şurada yatayım. Sabah namazından sonra Belh'e gireceğim. Oraya girmem lazım ama o vakte kadar da burada yatmam, burada kalmam lazım deyince müezzin onu bacağından tutar ve İbrahim Ethem senin için, senin gibi çulsuzlar için yaptırmadı bu camiyi der ve bacağından sürükleye sürükleye kafasını merdivenlere vura vura atar onu dışarıya. Soğuktur hava. İbrahim Ethem Hazretleri ben bu camiyi yaptıran kişiyim, ben yaptırdım diyemez. Çaresiz şehre gider. Her taraf kapalıdır. Yatsı olmuştur. Yatsı bitmiştir. İnsanlar evlerine çekilmiştir. Her taraf kapalıdır. Ama sadece açık olan bir yer vardır. Bir fırın. Çalar kapıyı ve kapıyı açan kişiye sabaha kadar orada oturma izni vermesini ister. Çalışan işçi sadece geç otur der. Aradan birkaç saat geçer, sabah ezanları okunmaya başlamıştır. Sabah ezanları okunduktan, bittikten sonra işçi döner, hoş geldiniz, nereden gelip nereye gidiyorsunuz, adınız ne diye soru verir İbrahim Ethem Hazretlerine. İbrahim Ethem de ben 2 saattir burada oturuyorum, şimdi mi geldi aklına sormak der işçiye. Fırıncı, ben bu fırında işçiyim der. 2 çocuğum var, 2 de yetime bakıyorum. Ben onlara şimdiye kadar haram lokma yedirmedim. Senin geldiğin vakit benim mesai saatimin dahilindeydi. Ezan okundu, mesaim de sona erdi. Seninle istediğin kadar konuşabiliriz. Şimdi kazancıma haram karışmaz der. İbrahim Ethem Hazretleri sen ne güzel adammışsın der. Sen Allah'tan bir şey isteyip de olmadığı vaki oldu mu şu ana kadar? Ben Allah'tan ne istediysem verdi der fırıncı. Fakat Allah'tan bir şey istedim, onu bana henüz vermedi der adam. Allah'a yalvardım bana hayatımda bir kerecik olsun İbrahim Ethem Hazretlerini göster Rabbim diye ama henüz bana onu göstermedi der.
İbrahim Ethem Hazretleri adamın yüzüne bakar. O Allah öyle bir Allah ki der. Öyle bir Allah ki o İbrahim Ethem'i bacağından sürükleye sürükleye kafasına vura vura getirir, sana gösterir ve senin gözünün önünde ruhunu teslim ettirir der. Ve Allah diyerek ruhunu teslim eder İbrahim Ethem Hazretleri. Hoşça kal.